TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde Nvidia GeForce R T X üç bin seksen Ti'yi inceliyoruz. otuz serisinde bir Ti'nin da geleceğini zaten tahmin ediyorduk. O zaman bu zamanmış, bizim de elimize dünya ile aynı anda Nvidia kartı ulaştırdı. Ama hangi Ti? üç bin seksen Ti, daha üç bin yetmiş var. O da bir on gün içinde, e, piyasaya çıkacak. Bu, e, üç bin Ti bu videonun yayına girdiği, üç bin seksen Ti bu videonun yayına girdiği gün, e, satışta olacak. Dolayısıyla bilmediğimiz bir şey var. Baştan söyleyeyim. Bunun Türkiye'deki işte Asus'u, M S I'yi, partner kartlarının fiyatları bize gelmedi henüz. Biz sadece, e, bu Nvidia'nın referans kartını inceledik. Bunlar satılmıyor genelde biliyorsunuz. Dolayısıyla, e, burada sadece aslında performansı konuşacağız. Bakalım biz de sizinle beraber öğreneceğiz Türkiye fiyatlarını. Tabii ki Nvidia'nın açıkladığı fiyatlar var. Onları da konuşacağız. Şimdi şeyi düşünüyor, düşünebilirsiniz. Ya bu kadar kartsızlık var. Ortalıkta hiç kimse kart bulamıyor. T I'ye ne gerek vardı? E, ya da şöyle de düşünebilirsiniz. T I serisi yüzünden işler daha da sarpa sarar mı? Sonuçta üretim kapasitelerini arttıramıyor firmalar ve, e, ciddi sorun var. Hatta Nvidia önümüzdeki seneye taşabileceğini söylemişti biliyorsunuz. Daha sonra Nvidia değil de bütün sektör bu seneyi de, e, yiyecek gibi gözüküyor. Önümüzdeki seneye bakacağız bu, e, çip krizinin çözülmesi için. E, peki nasıl oluyor da bu kartlar çıkabiliyor? Aslında şöyle özetleyeyim size. üç bin seksen Ti atanamamış üç bin doksan. Bu yonga işlerini daha önce size anlatmıştık üretimlerinde. İşlemci için de geçerli bu. Bazen ürettiğiniz işlemci, e, bazı özellikleri sizin istediğiniz özellikleri karşılamaz. Ne olur? Çöpe mi gider? Hayır. Alt model olarak piyasaya çıkar. Burada da tahmin ediyoruz ki üç bin doksan da bunun özellikleri çok yakın. üç bin doksan olamayan G P U'lar üç bin seksen Ti olarak böyle kartlaştırılmış. E, dolayısıyla baktığınızda aslında o kadar da hani Nvidia'ya bir üretim yükü gelmeyecek. O zaten elinde ürettiği yongaları şimdi, e, üç bin doksan yapamadıklarını üç bin seksen Ti olarak tekrar satacak. Muhtemelen üç bin seksen yapamadıklarını üç bin yetmiş Ti olarak satacak. E, bu işler hani işlemci üretim işi böyledir. Yine aynı şekilde C P U'larda da geçerli. Dolayısıyla ben, e, o konuda hani ya bu kadar zaten kart bulunamıyor, şimdi bir de ekstra yük aldılar şeklinde bir yorum yapmayacağım ama şu bir gerçek, çip krizi sürdüğü için bunların da bulunamamazlığı, e, devam edecek gözüküyor. Ya da şöyle olacak, işte çıkar çıkmaz birilerinin eline geçiyor ve piyasada normalde öngörülenden çok daha yüksek bir fiyata satılıyorlar. Bu şu anki, e, durum. Bunu da değiştirecek hiçbir şey yok. E, üç bin yetmiş Ti'de, üç bin seksen Ti'de bu, e, işte hengamenin içine dalıyorlar. Bu ürünün özelliği normal şartlar altında işte üç bin doksan biliyorsunuz çok pahalı bir kart. Hani genel şeyi bırakın bir krizi. Normalde de çok pahalı bir kart. Artı Nvidia onu birazcık Titan benzeri bir kart olarak yapmıştı. yirmi dört gigabayt RAM'le geliyordu. Sırf bu yüzden yani RAM'i fazla diye alanlar vardı.
Bunun da bir videosunu yapmıştık hani sektörde bu kartların kullanımı ile ilgili. E, şimdi işte o kartı alamayanlar ki oyuncu kartı olarak lanse edilmemişti zaten. İşte üç bin seksen Ti ile aslında üç bin doksanı daha ucuza almış oluyorlar ideal şartlarda. Bunun varlığı, varlık sebebi bu. Çünkü üç bin seksen ile üç bin doksan arasında hakikaten bir kartlık daha boşluk kalmıştı. Hem performans olarak hem de daha fazlasıyla fiyat olarak. Çünkü üç bin doksan çok uçuyordu. İşte bu da oraya giren kart olacak. Ee, üç bin seksen Ti. Ne öz-, özellikleri var diye. Şöyle bakalım, bir defa tablo yine geliyor ekrana. üç bin doksanla çok yakın olduğunu göreceksiniz. üç bin seksenin üzerine C U D A çekirdek sayısı ciddi oranda artmış. Ama üç bin doksanla aralarında, e, yine tabii ki üç bin doksan lehine bir fark olsa da çok minik bir fark kalmış. Ve, e, esas farkın hala bellek olduğunu görüyorsunuz. Şimdi hala, e, Nvidia'da sıkıntı olan durum bellek on gigabayttı üç bin seksen, bu da on iki gigabayt. E, R T X üç bin doksan da yirmi dört gigabayt olarak ayrıca, e, fark atarak önde gidiyordu. Fakat burada tabii ne bozdu dengeyi? A M D'nin ekran kartlarının on altı gigabayt olması burada tabii ki Nvidia'nın birazcık havasını söndürmüştü. Yani on iki gigabaytın da, e, yine aynı şekilde eleştirileceği malum. Haklı eleştirenler. E, ve, e, bizim açımızdan önemli olan şey şu. Biz hani bu işte on iki gigabayt kartı alırsak mağdur mu olacağız? Mağdur olmayacaksınız tabii ki de. E, o on iki gigabaytı doldurabilecek senaryolar çok kısıtlı. Ama şurada bir gerçek. Sonuçta bu kartları da dört K için alıyoruz. Dolayısıyla, e, tabii ki RAM önemli. Keşke minimum on altı olsaydı. Nvidia'nın herhalde bu otuz serisinde yaptığı en büyük hata ya da pişmanlığı bu RAM miktarı olsa gerek. E, G D D R altı X kullanıyor. Bu bellekler çok hızlı bellekler. Belki birazcık da bu yüzden, e, bunun sıkıntısı yaşanıyor. Nvidia birazcık orada, e, bu pahalı bellekleri kullandığı için mi acaba, e, birazcık miktardan kısarak tasarruf mu yaptı? Çünkü G P U'lar da biliyorsunuz bu G P U'lar çok pahalı. Soğutma sistemleri de ucuz, so-, soğutamıyorsunuz bu kartları. Bu kartların maliyeti yirmi serisinden yüksek. İşte bu bellek kesintisi de muhtemelen o yüzden oldu zamanında. E, şu anda da işte üç bin seksenin üstüne iki gigabayt daha ekliyor ve on iki gigabayt oluyor. O da aslında birazcık işte kontrolcü sayılarından. E, her belleği de öyle kafanıza göre dağıtamıyorsunuz. Onları kontrol eden kontrolcüler var. O kontrolcü sayıları da artıp azalıyor bu bellek miktarlarıyla birlikte. E, burada da bakıyoruz. E, bellek ara birimi işte bunun da etkisiyle üç yüz yirmi bitten üç yüz seksen dört bite çıkmış. Güç tüketiminde de fark var. üç yüz yirmi watt'tan üç yüz elli watt'a çıkıyor ama üç yüz elli watt zaten üç bin doksanın değeri. Yani orada ekstra bir durum yok. sekiz yüz elli watt, hatta çok iyi bir yedi yüz elli watt güç kaynağı olanlar yeterli bir sistem kuracaklardır. Biz de sekiz yüz elli watt kullandık testlerimizde.
Onun dışında şöyle bakıyorum yine, e, Samsung'un sekiz nanometre üretimi zaten bu kartta on dokuz gigabit, e, saniyede on dokuz gigabit bellek bant genişliği sunuyor. Ya da on dokuz bin megahertz de diyebilirsiniz başka bir deyişle. Bunun da ürettiği bant genişliği, bellek bant genişliği, e, gigabyte saniye cinsinden dokuz yüz on iki gigabyte saniye. Bu da üç bin doksanın dokuz yüz otuz altısından birazcık daha az. Yani bu kart baktığımız zaman lafı yani şöyle toparlarsak üç bin doksanın neredeyse aynısı olmuş. Çok az fark var. Performansta da birazdan testlerde konuşacağız. Zaten beklentimiz neredeyse ya aynı olacak ya üç bin doksan birazcık daha önde çıkacak. Dediğim gibi RAM, RAM kapasitesini kullanan bir şey yapıyorsanız orada yapacak bir şey yok. Orada yirmi dört gigabaytla zaten hani performansa bakmıyorsunuz. RAM'in miktarına bakıyorsunuz. üç bin doksan önde. Ama onun dışında özel bir tercihiniz yoksa üç bin seksen Ti görünüşe göre normal insanlar için, e, üç bin doksanın yerini alacak gözüküyor. İyi haber, üç bin doksanı hatırlayanlar vardır. Çok büyüktü o kart, bayağı büyüktü. Ama bakın burada üç bin sekseni de getirdim. Şöyle baktığımız zaman kartlara aynı kartlar. Soğutması da aynı. Boyutları da aynı. Dolayısıyla bu iyi bir şey. Tabii şimdi şunu düşünüyor insan. Burada aynı kartlar diyoruz ya. Acaba soğutması hani üç bin doksanı ufaltıp ufak bir soğutmada böyle kullandığınız zaman acaba ne olacak? Onu da birazdan anlatacağım. Ama hani tekrar şöyle göstereyim. Bu referans tasarım biliyorsunuz. Firmalar bu tasarımı genelde kullanmıyorlar. Hatta Nvidia'nın işte şöyle şurası ufak özelleştirilmiş güç bağlantı noktası var. Bunu da kullanmıyorlar. Klasik kullanıyorlar. O yüzden hani bunun üstünde çok vakit kaybetmeye gerek yok. Tasarımın mantığını zaten daha önce anlatmıştık. Görüyorsunuz fan tasarımını bir tane burada var, bir tane burada var. Buradan da alıp veriyor ve yukarıdaki C P U'nun ve işte kasanın üst havalandırmasından dışarı atılıyor. Güzel bir sistem, iyi çalışıyor, efektif çalışıyor. Ama dediğim gibi firmalar genelde kendi, e, kullanımlarını tercih ettiler. Peki performans ne? Şimdi performans konusunda önce şunu söyleyeceğim. Biliyorsunuz benim bir tane veri tabanım var. İçinde A M D kartları da var. İşte bütün Nvidia'lar da var. Ama o kart, o veri tabanım eskidi. Çünkü bayağı değişiklikler oldu. Hem sürücüler değişti, Windows güncellendi, oyunlara güncelleme geldi. Bazı oyunlar listeden çıktı, bazıları girdi. Dolayısıyla onu yeniden yapıyorum şu anda ve şu anki testlerimde ağırlıklı olarak bu ikisini, yani üç bin seksenin ve T I'nin performansını göreceksiniz. Ki zaten o da onun üzerine geliyor. Onun dışındaki kartlarda bazen hani kontrol ettim elimdeki listeyi, hangi eski benchmarklarım hala geçerli, etkilenmemiş. Onları yine koydum numune olarak. Çünkü üç bin doksanın da birkaç sonucunu, eski sonucunu kullanmam gerekti.
E, şimdi ama şöyle baktığınız zaman, e, genel olarak işte Gears beş her zaman, e, kullandığım çok stabil platformlardan bir tanesi. O da güncellendi. Onun da sonuçlarını artık yenilemem gerekti. Orada şöyle bakıyorsunuz. Tabii ki bu kartlar dört K, yani hiç ben bin seksen p'ye hatta iki K sonuçlarına bile bakmam sizin yerinizde olsam. Burada, e, esas olan şey dört K. dört K'da işte biri elli sekiz, biri altmış beş. Büyük bir fark mı değil ama hani bir tanesi altmış sınırını geçiyor işte. Diğeri de dibinde kalmış. E, ben bunları çok böyle fark olarak görmüyorum açıkçası. Onun dışında işte, e, birazcık tane stratejileri, e, temsil etsin diye Warhammer kullanıyorum hala. Onun da üçüncüsü gelecek. Ona geçeceğiz zamanın gelince. Orada da yine aynı senaryo. Hiç şeye bakmaya gerek yok. iki K'ya, bin seksen p'ye, dört K'da yine altmış sekize yetmiş beşlik bir durum var. E, Formula'ya geçiyorum. O da yarışı, yarış simülasyonlarını temsil ediyor. Onun skorları her zaman çok yüksektir. dört K'da yüz kırk dört ve yüz yirmi yedi şeklinde gidiyor. Yani yüz kırk dört hertz monitörü olan birisi üç bin seksen Ti ile dört K'da bu oyunu tam böyle oynayacak. Hatta hani FreeSync, G-Sync hiç onlara girmeden direkt kilitleyecek F P S'yi. Diğer tarafta D L S S'i açtığınız anda tabii ki dört K performansı artıyor. Ee, bunun da en büyük özelliği tabii ki R T, R T X ve yani Ray Tracing ve D L S S'i bir arada sunarak pe-, performansı yükseltmesi veya, veya yani sırf D L S S olursa performans yükseliyor buradaki gibi. Ray Tracing olan oyunlarda da Ray Tracing'i katlanılabilir hale getiriyor. Dolayısıyla önemli. Ee, daha biraz eski oyunlarda mesela Shadow of the Tomb Raider'da hepsini kullanabildim. Çünkü bu oyunun sonuçları milim kıpırdamıyor. Ee, artık güncelleme de almadığı için. Orada üç bin doksanı da görebilirsiniz. üç bin doksan minik bir farkla daha önde geliyor. Ama üç bin seksen ve, e, Ti arasındaki fark yine aşağı yukarı aynı korumuş. seksene yetmiş bir şeklinde. Orada da yine D L S S açık kapalı şekilde test yapıyorum. Yine D L S S'in müthiş fark ettirdiğini göreceksiniz. Bunun dışında şöyle aşağı ineyim. Metro Exodus yine çok kullandığımız bir oyun. Ya bu zaten oyunundan ziyade benchmark olarak işe yarıyor. Ama bu değişti. E, bunu kökünden değiştirdiler. Ray Tracing, e, tarafı yenilendi. Çok acayip dehşet iyi gözüküyor. E, bu yine aynı şekilde, e, Enhanced olarak geçen bedava bu arada. Hani diğeri varsa bunu da alabiliyorsunuz. Bununla yaptığım benchmark'ta tabii eskileriyle uyumlu değil artık. Bunu ilk defa kullandım. dört K'da otuz bire otuz yedi F P S D L S S kapalıyken, yani, e, bu oyunda Ray Tracing adam gibi kullanıldığı için bu kartlar bile otuz F P S'lere iniyorlar. İşte D L S S orada işe yarıyor. Onu da açtığımızda ki onu da yenilediler. D L S S'i de elden geçti. elliye elli yedi oluveriyor. Neredeyse üç bin seksen Ti altmış F P S verecek. İşte performansı iki ile ikiye yakın çarpıyor D L S S olması ve hani görüntüde de bir bozulma falan görmüyorsunuz. Size zaten oradan aldığım videoyu da göstereceğim şimdi. Ee, onun dışında şöyle bakıyorum. Assassin's Creed Valhalla. Orada da Bu oyun biliyorsunuz, yani bu seri diyelim, bir şekilde ben optimizasyon özürlü olduğunu düşünüyorum. Performansını çok düşürüyor. Yani daha yüksek performans vermesi lazım bence. Ama hiçbir zaman öyle uçup kaçmıyor. Tamam, çok güzel grafikleri ama bence düşürdüğü performans onun karşılığı değil. Ee, burada da elliye, elli dörde altmış çıkmış, yakın çıkmışlar. Şöyle Red Dead Redemption yine çok önemli bir oyun. Orada da yine altmışa yak-, yaklaşıyorsunuz. altmışı buluyorsunuz T I ile, ötekiyle de elli, elli ikide kalıyorsunuz. Ve, e, buna, bununla ilgili bir haberimiz de var. Bu sabah Nvidia bir açıklama yaptı ve yeni D L S S, e, oyunlarını açıkladı. İçinde Red Dead Redemption da var. Dolayısıyla burada da çok sağlam bir, e, performans artışı göreceğiz. Eğer hala oynamadıysanız ya da oynuyorsanız, e, bu güncelleme ile birlikte tabii ki yirmi serisi ve otuz serisi daha öncesinde yok. Bir anda performansı acayip yükseltecek, aklınızda olsun. E, Doom'a da geliyor. Doom'a da Ray Tracing ve D L S S geliyor ki Doom bizim buradaki oyunlarda F P S olarak değil de ben oynarken gösterdiğim oyunlardan bir tanesi. Çünkü F P S zaten çok yüksek Doom'da. Yani dört K'sını şimdi göreceksiniz. E şimdi ne oluyor? Ray Tracing gelecek. O performans biraz aşağı inecek doğal, doğal olarak. E, D L S de onu, D L S S de onu bir daha toparlayacak. Ve yine alıştığınız gibi yüksek F P S'de oynayacaksınız. Da Rainbow Six Siege yine ona da geliyor D L S S. O da açıklandı bugün. E, dolayısıyla Nvidia D L S S'e çok yükleniyor ki doğru olan da o. Hatta şöyle söyleyeyim, Ray Tracing yerine D L S S'e yüklenmeleri herkesin daha çok hayrına olur. E, çünkü sonuçta finalde herkesin istediği, önce istediği şey yüksek performans. O da D L S S'de mümkün oluyor. Mükemmel değil. Tabii ki mesela Warzone'a eklediler ama Warzone'da şu an düzgün çalışmıyor. Açıklama geldi orada da düzelteceğiz diye. E, biraz zaman alabiliyor bazı oyunlarda. Mesela aynı yine Call of Duty Cold War'da mükemmel çalışıyor. Çıktığı ilk günden beri. Niye? Çünkü ikisinin motoru farklı. Böyle farklılıklar olabiliyor. Ama genel olarak hani ben de üç bin yetmiş kullanıcısı olarak burada hep D L S S'i gördüğüm yerde açıyorum. Direkt performansı uçuruyor. Ray Tracing testlerine özel olarak baktığım zaman gördüğüm şu ki yine sıralama değişmiyor. üç bin doksan minik bir farkla önde. Arkasından hemen T I geliyor. Onun arkasından yine minik bir farkla üç bin seksen. Buradaki farklar normal oyunlara göre daha minik oluyor. Çünkü üç, burada artık e, a, C, ekran kartlarının Ray Tracing performansı birazcık daha belirleyici ve Ray Tracing o kadar yükleniyor ki bunlara, özellikle bu benchmarklarda aradaki farklar iyice azalıyor. Kendini göstermesi için biraz hafif yükünü a-, üzerinden almanız gerekiyor. Yani gerçek oyunlarda o yüzden birazcık daha fark açılıyor. Ama benchmarklar çok yükleniyor. Bu, e, benim kullandıklarımda Ray Tracing şovu a-, aynı zamanda bir anlamda. Orada da yine D L S S'i açtığınız zaman durum düzeliyor. Yani F P S'lerde işte böyle küçük küçük F P S'lerden bahsederken bir anda, e, yükseliyor. yirmili F P S'lerden bahsederken otuzlu F P S'lere, kırklı F P S'lere çıkıyorsunuz. E, D L S S olmadan Ray Tracing, e, açmak hala şu anki kartlarla performansı düşürüyor.
O yüzden de zaten oyun yapımcıları birazcık çekimser şu an Ray Tracing'in full kapasitesini kullanma konusunda. Şu anda herhalde en iyisi bu az önce bahsettiğim Metro Exodus'tur. Oradaki kullanım çok çok iyi. Yani hani Ray Tracing nedir'i görmek istiyorsanız ya da nasıl güzel kullanılır görmek istiyorsanız ve varsa elinizde mutlaka bu Enhanced Edition'a da bir bakın. Tabii kartınız destekliyorsa. Tabii ki bu kartlar hiçbir zaman e, oyun kartı değil her zaman e, tek başına ve o yüzden de ben başka testleri de, CUDA çekirdeklerini de kattığımız başka testleri de e, katıyorum. Mesela Blender testini katıyorum. Orada e, görüyorsunuz farkları. Yine minimal farklar ama T I daha önde geliyor. Orada da yine üç bin doksanın T I'den birazcık daha hızlı olduğunu görüyoruz. Minik minik hızlanmalar orada da var. E, CUDA yine işte V-Ray'de C P U performansını görüyorsunuz. Yine hemen yanında CUDA, hemen yanında Ray Tracing, R T X daha doğrusu performansını görüyorsunuz. Orada da aradaki farklar aynı oyunlardaki e, şekilde korunuyor. Sıralama hiçbir şekilde değişmiyor. Orada zaten değişmeyecek de işte aradaki e, farklara bakacaksınız. Çünkü biraz sonra şeye göre kıyaslayacağız. Hani fiyata değiyor mu konusunu konuşacağız. Evet, genel olarak baktığınız zaman oyunlara, bazılarını da direkt oyundan göstereceğim. Tabii ki üç bin seksen Ti'nin dört K kartı olduğunu biliyoruz. dört K'da yüksek performans aldığını biliyoruz. Ray Tracing'de performansı birazcık düşüyor. Onda D L S S varsa genelde oluyor. Onunla toparlıyor. Ray Tracing olmayıp D L S S olanlar da zaten uçuyor. Orada da e, Nvidia işte dediğim gibi daha bugün açıkladı. E, çok daha fazla oyuna gelecek. Dolayısıyla avantaj sürecek. Ha, Nvidia, orada Nvidia'nın karşısında bir A M D teknolojisi yok. Onlar da olacağını açıkladılar ama şu anda ne olduğunu tam bilmiyoruz. Hani detaylarını. Ama D L S S gibi yapay zeka tabanlı bir şey gelmiyor. Onu biliyoruz. O yüzden çıktığında A M D'nin çözümünü de kıyaslamamız gerekecek. Şu an için Nvidia yine orada tek başına gidiyor. Ve çok fazla oyuna yayılmış durumda. Evet, e, gelelim güç konusuna. Şöyle baktığım zaman güç konusunda üç yüz elli watt demiştim. E, benim testlerimde üç yüz elli iki watt çıktı. E, tepe noktası. Diğeri üç bin seksen üç yüz yirmi yedide kalıyordu. Çok büyük bir fark yok. Bu durumda ikisine de aynı güç kaynağı alınacak zaten. yedi yüz elli ise yedi yüz elli, sekiz yüz elli ise sekiz yüz elli. Bunu değiştiren bir şey yok. E, sıcaklık, ben burada hani bunun biraz ısınacağını düşünmüştüm. üç bin doksanın kocaman halinden buna düştüğümüz zaman ama öyle olmadı. E, aynı sıcaklıklar, hatta işte yetmiş sekiz, üç bin seksen, e, yetmiş yedi Ti aynı şey o aslında. Çok farklı değil. E, nasıl olmuş? Biraz daha fan devrini yükselterek yapmış ama yani o kadar da yükseltmemiş aslında. Yani iki binlerden iki bin yüz devre çıkmış, birazcık daha hızlı dönüyor. Ben onu duyamıyorum. Hani öyle hız, hız, e, olarak onu duy-, duyulabilir bir fark yaratmadı. Ve, e, aynı sıcaklıkları da korumayı başardı.
Dolayısıyla hani üç bin doksandan bu daha küçük, e, tasarıma geçmeleri bir şey değiştirmemiş. E, o konuda korkulacak bir şey yok. Muhtemelen üreticilerin kartlarında da yine bildiğimiz, alıştığımız tasarımları üç bin seksende kullandıklarını göreceğiz. Ekstra bir şey yapmalarına gerek kalmayacak. Hız olarak baktığım zaman G P U hızlarını hiçbir zaman artık o, e, kağıtlardaki o şeyleri, chartlardakine bakmanıza gerek yok. Onlar o hiç onlar olmuyor. Bu hızları tamamen, e, kendi kafalarına göre, işte bulundukları sisteme göre oluyor. bin sekiz yüz yetmiş beş megahertz'e çıktım ben üç bin seksenle. Oyunlar esnasında ortalama bu. Tepe değil. E, G P U tar-, şey, bin seksen Ti, üç bin seksen Ti tarafında da bin dokuz yüz megahertz'e çıktım. Birazcık daha yüksek, e, ama çok bir fark yok. Hemen hemen aynı diyebilirsiniz saat hızlarına da. Evet, finalde hani ne oldu, ne anladık biz bu işten? Bir defa Nvidia'nın hayal dünyasında tabii ki bunun bir fiyatı var. İşte bin iki yüz dolara yakın bir fiyatı var. Bu Founders Edition tabii bu biraz daha pahalı. Siz onu yuvarlak olarak hesap işte Founders'a atın. Normal bir kartın aslında satılması gereken fiyat bin dolar civarı olması gerekiyordu. E, bu yedi yüz dolar, yani üç bin seksen aralarında üç yüz dolarlık bir fark var. üç bin doksanla da aralarında üç yüz dolarlık bir fark var. Yani işte bu tam araya girerek ikisine de eşit mesafede kalıyor. Ama işte o Nvidia'nın hayal dünyasında. Gerçek dünyada bunların kaç para olacağını kimse bilmiyor. Piyasa belirliyor şu anda. İşte coin'ciler belirliyor. Dolayısıyla e, bilmiyoruz ne olacağını ve üç bin seksen Ti'nin de pahalı olacağını, yani değerinden daha pahalı olacağını biliyoruz. Biraz da tabii bulunabilirlik sorunu var. Şimdi en azından üç bin doksana yönelen kişiler normalde, yani şartlar normal olsaydı üç yüz doları ceplerinde tutup bu üç bin seksen Ti'yi alacaklardı. O çok net. Dediğim gibi bir tek yirmi dört gigabaytlık bellek farkı orada dikkate alınmalı. Performansta çok bir fark yok. Bu taraftan üç bin seksen ile Ti arasında üç yüz dolarlık bir fark var mı derseniz, bence şu test sonuçlarında o kadar büyük bir fark çıkmadı. Hani daha fazla fark beklerdim bu üç yüz doların hakkını vermesi için. O yüzden e, şu anda açıkçası yani fiyatlar normal şartlarda olsaydı derdim ki üç bin doksana niyetlenenler üç bin seksen alsın, boşuna para vermesin. O iş için çok mantıklı. Ama üç bin seksene niyetlenenler üç yüz daha versin, Ti alsın demezdim muhtemelen. Ama dediğim gibi şu an piyasa ne olacak bilmiyoruz. Belki de üç bin seksen Ti'yi bulacaksınız da üç bin sekseni bulamadığınız için alacaksınız. Böyle senaryolarda olabilir. Onun haricinde Nvidia tabii ki coin'cileri engellemek için yine bu serilerden itibaren e, deneyecek. Daha önce denedi. Başarılı olur gibi oldu ama sonra o sürücü e, işte kilitsiz sürücü ortada çıkıverince suya düştü. Bir daha deniyor Nvidia. Denesinler, inşallah tutar. Ve işte bu düşük hash rate'li modeller artık böyle vurgulanacakmış. Kutuların üzerinde de yazacakmış. E, eğer öyle bir şey olursa gerçekten bir katkısı olur. E, ne olur ama hani o işte düşük hash rate'li olmayan modellerin fiyatları daha da uçar böyle olursa. E, o zaman bu T I'ler en azından dayanabildikleri sürece, kırılmadıkları sürece belki daha makul fiyatlara bulunabilir. Yani şöyle bir saçma tabloyla karşılaşabilirsiniz. Hazır olun. üç bin seksen Ti işte coin başarımı daha düşük. üç bin seksen limitsiz çalışıyor. Bunlar piyasada üç bin seksen daha pahalıya, üç bin seksen Ti daha ucuza bile bulunabilir. Hani üç yüz dolarlık bir fiyat farkı olması gerekirken Ti'yi daha ucuza bulursunuz. Ama şunu unutmayın. Bu coin e, özürlü kartlar daha ucuza satılmıyor. E, normal fiyatından satılacak. Nvidia'nın niyeti o. Yani normal şartlarda olsaydı her şey daha ucuza satma gibi bir hedefleri yoktu. Sadece coin başarımı az. Bu kadar. Ama fiyatı aynı. E, işte piyasa artık bunu belirleyecek. Birazcık da e, coin'cilerin de eline geçecek tabii ki bunlar. Onlar da bakacaklar. Bu üç bin yetmiş Ti, hani ben bu zaten çok hani pahalı bir kart da daha çok üç bin yetmiş Ti için düşünüyorum. Bir ihtimal bakarsınız hani coin'ciler için çekici olmayı bırakırsa e, daha bulunabilir hale gelebilir. Şu anki umudumuz o. E, eğer hatta işte dediğim gibi coin başarımı etkilenmemiş üç bin yetmişler daha pahalıya bile satılabilir piyasada. Hepimiz bakacağız, izleyeceğiz. Bu akıl ve mantık dışı şu anki hadiseler. Bir yandan işte yonga üretiminde sıkıntı var. Bir yanda bu olaylar var. Coin meselesi var. Kaça kart alacağımız konusu belli değil. Evet, e, onun dışında bu kartlar şu anda işte biliyorsunuz Broadcast yazılımını destekliyor. E, Broadcast'i biz kullanıyoruz TeknoSeyir'de yoğun bir şekilde hem seste hem görüntüde. Nvidia onu da geliştiriyor. Daha çok e- efekti aynı anda yapabilecek hale getirdiler. Daha çok sesi filtreleyecek hale getirdiler. Orası bence çok başarılı gidiyor. E, Nvidia tarafında. Ray Tracing ve D L S S'te de iyiler. Oyunlar, e, de, oyun destekleri sürekli artıyor. Yani şu an aslında e, oyuncular için keşke e, bu başımızdaki dertler olmasaydı iyi bir dönem yakalanmıştı. Hani bunları almanız şart değil. üç bin altmış Ti'ler, üç bin yetmişler hepsi güzel kartlar. E, A M D tarafları da güzeldi. E, onlar da yakaladılar işte en sonunda Nvidia'yı. En azından aynı yarışa girdiler diyelim. Nvidia önde olsa da. E, iyi olacaktı teknoloji olarak ama işte bu sefer satın alımımızı teknoloji değil piyasa belirliyor, fiyatlar belirliyor. üç bin seksen Ti olması gereken, yani beklenen, normalde eskiden de olan bir upgrade. Çok bir şey değiştirecek mi? Birazcık işte izleyeceğiz, takip edeceğiz. Benim tahminim performans olarak değil de işte bu coin becerileri, bir yandan da coin de düşüyor zaten. E, o e, belirleyecek bu işin ne olacağını, hangi kartı alacağımızı. üç bin seksen Ti şu anda piyasada satışta. Ben de şimdi e, bu videodan sonra artık o fiyatları öğrenmek için dört gözle bekliyorum. Siz de yorumlara yazarsınız. Dediğim gibi şu an bilmiyordum. E, o tartışmayı yorumlarda devam ettiririz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.